Merhaba Hardware Plus takipçileri, ben Berkin Bozdoğan. Lenovo'nun standında gezintimiz devam ediyor. Şu an karşıda gördüğünüz cihaz Yoga'nın yedi yüz otuz modeli. Ama Yoga'nın yedi yüz otuz modelinin aslında iki tane versiyonu var. Bir de arkada gördüğünüz on beş inçlik versiyonu var. on beş inçlik versiyonla aslında on üç inçlik versiyon arasında hiçbir alaka yok. Sadece işte belirli tasarım dili benziyor. Az önce videosunu çektiğimiz, sizin yine kanalımızda bulabileceğiniz beş yüz otuzla aslında tasarım dilleri aynı bu cihazların. Esprisi şu arkadaşlar, bu cihazlar Intel'in sekizinci nesil işlemcilerini kullanıyorlar. Şu an benim önümdeki, e, cihazda yine Core i yedi işlemci var. seksen beş elli. Bu sırada giriş yapmaya çalışıyorum ki size <laughs> arayüzü falan göstereyim. Tabii arkadaşlar şöyle bir fark var. yedi yüz otuz versiyonu e, Quad H D ekranla geliyor. Tabii ki bunun Full H D opsiyonu da olacaktır ama ülkemize yine gelecek olan cihaz arkadaşlar e, Quad H D olur. Çünkü biz rakamları seviyoruz. Rakamları pazarlamak, satmak biraz daha herkes için kolay anladığım kadarıyla. Lenovo dokuz yüz yirmiye daha çok benzeyen bir cihaz olduğunu söylemem gerekiyor bu yedi yüz otuzun. Menteşeler yine soğutma sistemi vesaire e, aynı tasarım dilini kullanıyor beş yüz otuzda ama e, şey durumu var. Da işte hava girişleri biraz daha fazla, hem buradan alıyor, burada soğutma sistemini yerleştirmişler. Bu cihaz dokuz yüz yirmiye daha çok benzeyen bir ürün. E, sebebi de şu, diğer tarafında şu tarafta göstereyim. İki tane Thunderbolt üç yuvası var arkadaşlar. Bu iki Thunderbolt üç yuvası hem cihazı şarj edebiliyor hem kendileri başka cihazı şarj edebiliyor. Bir tane tabii ki U S B A yerleştirilmiş. Aynı şekilde dokuz yüz yirmiye en çok benzeyen cihaz bu. Biraz daha ekonomik dokuz yüz yirmi diyebiliriz yani bu cihaza ama performans anlamında bir sıkıntısı yok. Üzerinde bağımsız ekran kartı yok. Bu on üç inçlik Yoga yedi yüz otuzun bulunmuyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz beş yüz otuzda vardı. Ee, M X yüz otuz da olsa vardı. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Arka tarafta gördüğünüz gayet iri olan, şöyle yandan göstereceğim sadece. Yoga yedi yüz otuzun on beş inçlik versiyonu üzerinde G T X bin seksene kadar barındırıyor. Yine Thunderbolt yuvası vesaire var ama U S B C'den ya da Thunderbolt diyeyim, U S B Power Delivery'den şarj olmuyor. Şarj olma yeri yan tarafta biraz daha farklı. Yine hepsinin kalem desteği var arkadaşlar. Hepsinin yanında böyle kalemleri bırakmışlar. Umarım bunları kimse alıp gitmiyordur. Ee, hepsinin şöyle güzel güzel gayet kullanabileceğiniz, özellikle benim gibi OneNote vesaire gibi yazılımlar kullanıyorsanız, yani Windows Inkspace'e biraz alışıksanız, Ink Workspace'e alışıksanız rahat kullanabileceğiniz cihazlar olduğunu söylemeliyim. Tabii tamamen katlandığı için de bu ciddi bir avantaj. Bu arada tabii ki Lenovo'nun da diğer üreticiler gibi Windows tarafında touchpad'in aslında kullanılabilir bir şey olduğunu gösterecek biçimde güzel kocaman touchpad'lerini görüyoruz. Lenovo Yoga dokuz yüz yirmide de böyleydi arkadaşlar. Touchpad'i rahat rahat kullanıyordunuz. Bu sefer parmak izi okuyucu <laughs> biraz daha yana gitmiş tabii. Böyle ufak bir ayrıntı var. Buradan şu bilgisayarı şöyle bir göstereyim. Ee, Thunderbolt yuvasına alarm bağlamışlar.
Dediğim gibi burası yine etrafta benekler uçuşuyor. Biraz <laughs> aydınlatma sıkıntılı ama e, U S B-C yuvasına bağlamışlar. Üzerinde yine H D M I var. Tabii on beş inçlik bir bilgisayarı, G T X bin seksenli bir bilgisayarı katlayarak tabii ki çok daha farklı, e, yazım çizim fantazileri elde edebilirsiniz. Bu cihazlar ülkemize ne zaman gelecek bilmiyorum ama özellikle kalemle beraber on beş inçlik Yoga yedi yüz otuz, yedi yüz otuzu kullanmak ilginç bir deneyim olacak. Şöyle standa baktığım zaman şuradan göstereyim size. Bu tarafta beş yüz otuz var. beş yüz otuz daha kalın, daha iri bir cihaz. Üzerindeki bağımsız ekran kartından ötürü. Ama Yoga yedi yüz otuz versiyonları da daha büyük ekran tercih edenler için on beş inç ve bağımsız ekran kartı. Bağımsız ekran kartı tercih eden daha mobilite odaklayanlar için de yedi yüz otuz on üç inçlik versiyon karşınızda olacak. Gezimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.